Alya ve Cihan arasındaki yakınlaşma gözle görülür biçimde artar. Her ne kadar ikisi de duygularını bastırmaya çalışsa da içlerinde yükselen kıskançlık ve gerilim bu durumu daha da içinden çıkılmaz bir hale getirir. Alya, özellikle Mine'nin davranışlarından şüphelenmeye başlar. Mine'nin geçmişte yaşadıkları ve Cihan'la olan bağını sorgulamaya başlarken, bu durum Cihan'la arasında duvarlar örmeye başlar. Alya, Mine'ye güvenmemektedir. Ancak Cihan'ın sessizliği bu güvensizliği daha da besler. Şahin ise kendi planlarını uygulamaya başlar. Artık Ecmel'in gölgesinde kalmak istemeyen Şahin, Albor'daki dengeleri değiştirmek için harekete geçer. Aşiret reisleriyle gizli bir toplantı yapar ve bu toplantı sonrası Cihan'a karşı büyük bir hamlede bulunur. Bu karar, Albora'nın liderlik yapısını sarsabilecek niteliktedir. Ecmel ise Şahin'in bu hamlesinden habersiz, gücünü yeniden toplamak için yeni bir strateji geliştirir. Mahmut'la kızı Zerrin üzerinden yaptığı anlaşma sayesinde, Cihan'ın konumunu tehdit edecek bir ittifak kurar. Ancak Zerrin'in bu plana gönüllü olup olmadığı büyük bir soru işaretidir. Öte yandan Kaya, Zerrin'in Sedat ile evleneceğini öğrendiğinde büyük bir yıkım yaşar. Bu durumu kabullenemeyen Kaya, düğünü engellemek için tehlikeli bir plana başvurur. Kaya'nın attığı adım, hem kendisini hem de çevresindekileri büyük bir çatışmanın içine sürükleyebilir. Mine ise Alya ile açık açık yüzleşmeye karar verir. Cihan'dan umduğunu bulamayan Mine, Alya'ya beklenmedik bir teklifte bulunur. Bu teklif, Alya'nın kafasını karıştırır. İkili arasındaki özel konuşmada, Mine'nin söyledikleri Alya'nın zihin dünyasını altüst eder. Cihan, bu konuşmayı fark ettiğinde müdahale etmeye çalışır. Fakat çok geç kalmış olabilir. Alya'nın zihni artık karışmış, kalbi ise derin bir kuşkuya kapılmıştır. Bölüm boyunca Albor'da kurulan yeni ittifaklar, eski düşmanlıklar ve derinleşen duygusal çatışmalar karakterleri geri dönüşü olmayan yollara sürükler. Cihan ve Alya'nın geleceği, çevrelerindeki oyunlara karşı ne kadar direnebileceklerine bağlıdır.